Herkese selam arkadaşlar. Oyun sektöründe bildiğiniz gibi kimi zaman tamamlanmak üzereyken son anda iptal edilen birçok projeyle karşılaşıyoruz. Nitekim daha önce oynanış videolarını gördüğümüz fakat sonradan iptal edilen bu oyunlarla ilgili bir video yapmıştım. Ona da kartlardan şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Bugünkü videonun konusu olan Thrill Kill ise hem yapısıyla hem de hikayesiyle bu iptal edilen oyunlardan gerçekten de çok daha farklı bir noktada diyebilirim. Şimdi gelin bu videomuzun konusu olan Thrill Kill'in hikayesine hep birlikte bakalım. Öncelikle videoda bahsi geçen Paradox bildiğimiz İsveç merkezli Paradox Interactive değil arkadaşlar. Paradox Development ekibi 2008 yılında kapandı ve merkezi Los Angeles'ta yer alıyordu. Bu ekip 90'lı yılların sonunda içerisinde böyle basket mantığı da olan ve oyuncuların birbirlerini döverek böyle engellemeye çalıştığı bir oyun yapmak istiyordu. Earth Monsters adındaki bu oyun Aztek savaşçıların yer aldığı ve şiddet dozu ilk etapta oldukça yüksek olan bir yapımdı. O dönemin parlayan yıldızı olan ve birçok oyuna imza atan Virgin Interactive ise oyunun dağıtımını üstleniyordu. Oyunun ilk versiyonunu gören Virgin Interactive yetkilileri gördükleri bu farklı oyundan gerçekten de etkilenmişti. Fakat zamanla oyunun daha çok satacağını düşündükleri için daha fazla şiddet öğesi olması gerektiği konusunda yapım ekibine baskı kurdular. Tüm bu sürecin sonucunda proje tamamen dövüş oyununa evrildi ve Thrill Kill adını aldı. Oyunda işledikleri günahlar sebebiyle cehenneme gönderilen ve yeniden dirilme şansı için birbiriyle mücadele eden 10 karakter yer alıyordu. Yasak ilişki yaşayan kocası ve kardeşini öldüren bir kadın, hastalarının vücudunu bilerek deforme eden bir plastik cerrah, BDSM meraklısı ve uzun insanlardan nefret ettiği için ayaklarına böyle tahtadan bacaklar takan bir cüce, ateşe verdiği binada yanlışlıkla ölen bir kundakçı ya da suçluları bilerek salan ve sonrasında onları kendisi öldüren bir yargıç. Evet, oyunun hikaye yazarı Brian Gomez hayal gücünü fazlasıyla konuşturmuş bu oyunda. Oyunda cinsel imgeler, orgazm çığlıkları, kanlı öğeler ve rakibinizin işini mümkün olan en korkunç şekilde bitirmenizi sağlayan, hani Mortal Kombat'taki finishimlere de benzetebileceğimiz bitirici vuruşlar yer alıyordu. Karakterlerin yaptığı özel vuruşlar arasında Bitch Slap, Swallow This, Miner 69er gibi <laughs> farklı isimler de yer alıyordu. Günümüzde bile çokça tartışılan bu öğeler özellikle 90'lı yıllarda hani tam da böyle oyunların çocukları şiddete yönlendirdiği konusunun böyle alevlendiği dönemlerde çok daha acımasızca eleştiriliyordu. PlayStation 1 için özel olarak geliştirilen ve ilk defa arena mantığında 4 farklı oyuncunun birbiriyle kapıştığı bir oyun olan bu yapım, içerdiği bu şiddet, BDSM öğeleri ve terimleriyle dikkatleri de üzerinde toplamaya başladı.
Öyle ki oyun dünyasının en büyük fuarlarından bir tanesi olan E3'ün 1998'deki fuarında bu fuarın en ilgi çeken oyunlarından biri olmayı da başarmıştı. Fakat bu şiddetli yapısı aynı zamanda oyunun derecelendirme kurulu tarafından yetişkin damgası yemesine de sebep oldu. Burada bir parantez açıp yetişkin damgasından da bahsedelim. Oyunlar bildiğiniz gibi içerisindeki şiddet, işte kan olması veya cinsellik olması gibi konularla birlikte farklı farklı şekillerde farklı yaş gruplarına göre damgalanıyor. Yetişkin damgası ise oyunlarda gerçekten de çok az gördüğümüz bir derecelendirme. Hani oyun sektöründe böyle toplasanız belki de 20-22 tane falan oyun vardır diyebilirim. Örneğin daha önce büyük tartışmalara da sebep olan Rockstar Games imzalı Manhunt 2 bu derecelendirmeyi almıştı. Veya işte Playboy Mansion, Hatred, Punisher'ın hiç yayınlanmayan bir versiyonu bu derecelendirmeyi, hani yetişkin damgasını almıştı diye örnekleyebiliriz. Thrill Kill'e dönecek olursak E3 fuarından sonra bu oyunun 1998 yılının Ekim ayında çıkması planlanıyordu ve neredeyse %99 oranında yapımı tamamlanmıştı. Virgin Interactive oyunun çıkışından önce şiddet öğelerine karşı çıkanlara oyunu daha da iyi anlamaları için kopyalar göndermeye başladı. Tarihler 1998 yılının Ağustos ayını gösterdiğinde ise, yani oyunun resmi çıkışından sadece bir ay önce Virgin Interactive Westwood Studios satın alımının bir parçası olarak Electronic Arts tarafından satın alındı. Böylelikle oyunun yayın hakları EA Games'e geçmişti arkadaşlar. EA Games yönetim kurulu yaptıkları ilk toplantıda oyunu değerlendirdi ve Thrill Kill'in fazlasıyla şiddet içerdiğine karar verdi. Marka imajını göz önüne alan EA Games satın alım işleminden sadece 2 hafta sonra neredeyse tamamlanmak üzere olan bu projeyi iptal etti. Westwood Studios'un kurucusu Louis Castle'a göre o dönem EA Games oyunların filmlerden veya televizyondaki yapımlardan daha şiddet içeren bir araç olduğu yönündeki ön yargıları kırmaya çalışıyordu. Bu nedenle oyunun haklarını satın almak isteyen Eidos Interactive gibi firmaların tekliflerini dahi satın alma aşamasında geri çevirdiler. Oyunun çıkacağını düşünen yapım ekibi ise direkt olarak firma yetkilileri yerine oyunun iptal haberlerini yayınlanan makalelerden öğrenmişti. Yapım ekibine göre bu iptalin ardında EA ve oyunlardaki şiddete karşı çıkan Birleşik Devletler Senatörü Joe Lieberman'ın arasındaki ilişkinin önemli bir rolü olmuştu. Sonuç olarak Thrill Kill hiçbir zaman resmi olarak piyasaya çıkmadı. Fakat oyunun Virgin Interactive tarafından gönderilen erken kopyaları ve ardından gelen korsan sürümleri el altından web ve ROM sitelerinde yüklenmeye başladı. Oyunun fiziksel kopyaları elden ele dolaştı ve kendi böyle pazarda, hani kapalı pazarda oyuncular arasında böyle dönmeye başladı.
Kopya sayısının artması ile birlikte korsan pazarında bu oyun oldukça popüler bir hale ulaştı. Her ne kadar bazı oyuncular bu hikayeden hiç haberi olmasa bile gittikleri işte korsan oyun satıcısından bu oyunu almaya başladılar ve böylelikle aslında yasaklanmak istenen oyun birçok oyuncuya da bir şekilde ulaşmış oldu. Tıpkı Otomatik Portakal filminin İngiltere'de yasaklanması ama aynı zamanda o dönem kopyalarının ülkede rekor kırması gibi bir durum ortaya çıkmıştı. Paradox Development daha sonra bu oyunda kullandığı asetleri 1999 yılında çıkan Wu-Tang oyununda kullandı. Oyunun motoru ise ilerleyen yıllarda X-Men Mutant Academy oyunları başta olmak üzere firmanın diğer oyunlarında da kullanıldı. Kısacası tüm bu hengamenin sonucunda haklı veya haksız bazı sebeplerle yasaklanan bir oyun birçok oyunsever tarafından bir şekilde oynanacaktı. Videoyu o gece Paradox Development'ın ışıkları sabaha kadar <laughs> yandı diye iğrenç bir espriyle bitireyim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen oyun hakkındaki yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşmayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.